Ay Yapım ev sahipliğinde aynı zamanda global bir davet.
Teşekkür ederiz. Evet valla biz de çok heyecanlıyız valla.
Neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Gerçekten çok heyecanlıyız. Ee, Ay Yapım'ın da böyle bir davete ev sahipliği yapması da bence gurur verici.
Hı hı.
Ee, biliyorsunuz zaten Kara Sevda da e, Emmy ödüllü bir e, dizi.
Evet. Abi biraz aşağı indir misin?
Onun için heyecanlıyız. Güzel gidiyor bakalım.
Peki. Siz neler yapıyorsunuz bunun dışında? Var mı okuduğunuz proje? Sevenleriniz de sizi özledi aslında.
Var. Ben de teşekkür ederiz.
Televizyonlara, ekranlara dönecek misiniz?
Yani ya ekranlara dönmek falan hani hiçbir zaman ayrılmadım ki ekranlardan aslına bakarsan.
Yani ayrılmadınız ama biraz mola verdiniz diyelim o zaman biz.
Ya evet işte Ah Belinda yaptık biliyorsunuz.
Evet, Ah Belinda'nın geri dönüşleri nasıl?
Ondan sonra gayet güzel oldu. Hala e, çok izleniyor.
Hı hı.
E, insanlar da çok sevdi sağ olsunlar.
Evet.
E, ondan sonra zaten işte Gecenin Ucunda vardı. Onu bitirdik.
Evet.
E, daha yani bir ay falan oldu aslında.
Hı hı.
E şimdi biraz dinleneyim. Belki bir küçük tatil yapayım.
Hı hı.
İşte projeleri değerlendireyim falan. Böyle bir süreçteyim.
E, sevenleriniz de çok merak ediyor. Çok kısa. Hakkınızda çıkan aldatılma haberleri var. Birinci ağızdan sizden duyalım.
Hı hı.
Neler söylemek istersiniz?
Yani e, arkadaşlar e, biliyorsunuz hiçbirinize ben bu zamana kadar e, nezaketsizce bir davranışta bulunmadım.
Son noktayı siz koyun.
E, gerçekten duyulacağımı e, hissetsem ve bilsem e, hepinizle uzun uzun muhabbet etmek isterim.
Evet, biz de biliyoruz. Teşekkürler.
E, eyvallah. E, ama şöyle bir durum var ki yani ben ne söylersem söyleyeyim, e, herkes kendine göre algılıyor ve herkes kendine göre yorumluyor. Ben zaten bunu söylemiştim.
Hı hı.
Ee, tekrar söyleyeyim. Ee, bu yazılanlar, çizilenler, bunların hepsi gerçek dışı şeyler.
Hı hı.
Biz gayet memnunuz. Bizim keyfimiz yerinde, neşemiz yerinde. Sizler de iyi olun. Bunu isteriz biz.
Bizler deyiz o zaman. Daim olsun neşeniz, keyfiniz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Sağ olun.